Ziyaret edenler eli boş gitmesinler. Selamun aleyküm biz geldik olmaz. Bu insanlar fakir insanlar. Değil mi? Hiç olmazsa bir yiyecek bir şey götürür, kıyafet götürülür. Güzel bir şeyler yani. Ne bileyim, ev kiradaysa 5 yıllık kirasını öde.
Evet inşallah.
5 yıllık kirasını öde. Zaten 1000 lira falan yani onun kirası.
Evet.
Yani değil mi? Mesela bir iş adamı rahatça öder. Getir kardeşim der kontratı, 5 yıllık ödedik. Ferahlık o. Çünkü bak, hem ziyaretler var. Hem tek oğlunu kaybetmiş. Hem gidiyor kira ödüyor. Hem gidiyor ayakkabı alıyor, onun parasını ödüyor. Ya kardeşim madalyayla girsin ayakkabıcıya. Beğensin bir ayakkabıyı. Ayakkabıcı gidip sarılsın. Bir de çay ısmarlar. Ay Allah razı olsun. Uğur getirdin, bereket getirdin. Uğurlasın.
İnşallah.
Para alınmaz.
Evet.
Para almayalım şehit ailelerinden. Yani lokantaya gidelim. Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp. Yani sen lokantana bereket o ya. Hayır, zaten bizim lokantacılarımız aslandır. Onu zaten düşünürler ama genel prensip olarak bu otursun. Hepsinde altın madalya olsun.
Evet.
Şehit ailelerinde. Çocuklarında da olsun.
İnşallah. Evet.
Yani sırf babasında değil. Babasında, annesinde, çocuklarında madalya olsun. Altın madalya. Asıl bulunsun yani yakasında asılı değilse. Biz onları öyle tanıyalım sokakta. Dolayısıyla bir yere gittiklerinde, yemek yediklerinde bereketlerine çıksınlar. Yani hiçbir yerde para almayalım.
İnşallah.
Bu insanlar rahat, güzel yaşasınlar. Ya çocuğunu vatan için vermiş o insan. Şehit Allah için, vatan için, din için, bak can azizdir, canını vermiş. Sen bir yemek parasını vereceksin. Bir de hiç kalbini kırmadan, incitmeden mesela sarılıp hoş geldin hemen para verdi. Mesela hemen şaka yolu elini geri itersin cebine, gönderirsin. Değil mi? Uğuruyla bereket bir ziyaretine de gidilir. Mesela hatta her yıl insan bir ayakkabı daha gönderir. Dükkanın bereketi gelir ya. Bir güzellik bu.